Haber Sözlüğü'nün yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Ayben. Bu haftanın haberlerini ve sosyal medya gündemini takip ederken yine dikkatimi çeken ve anlamını bilmediğim birçok yeni kelime oldu. Bu hafta benim gözüme takılan kelimeler şöyleydi. Mihenk, eliminasyon, inovatif, intiba, mütemadiyen. İlk kelimemiz mihenk. Kökeni Arapça. Bir taş çeşidi olarak asıl anlamı altın, gümüş ve benzeri madenlerin ayarını anlamak için sürtüldükleri bir tür taş olarak geçse de yine bununla bağlantılı olarak birinin değerini, ahlakını anlamaya yarayan ölçüt şeklinde mecazi kullanımlarına da sıklıkla rastlıyoruz. Ben bu kelimeye bir haberde değil, sinema yazarı Şenay Aydemir'in hazırlayıp sunduğu Bir Film Bir Konuk programında denk gelmiştim. Programda dikkatimi çeken bu kelimeden Dünyanın Durduğu Gün filmi için bilim kurgu sinemasının mihenk taşı şeklinde söz ediliyordu. Yani bu film, bilim kurgu sinemasının değerini anlamamızı bir ölçüttür şeklinde çevirirsek yanlış olmayacaktır. Haber sözlüğünün sıradaki kelimemiz eliminasyon. Kökeni Fransızca olan bu kelime kökünden de rahatlıkla anlaşıldığı gibi eleme anlamına geliyor. Eliminasyon diyeti şeklinde kullanımlarını da görebiliriz. Tıp dilinde eliminasyon, elemeden ziyade daha çok atılma anlamında kullanılıyor. Tanım itibariyle eliminasyon özellikle metabolizma artıklarının idrar veya dışkı şeklinde vücuttan dışarı atılması anlamına geliyor. Yani bir nevi atılma da denilebilir. Bahara girmişken diyet haberlerine daha sık bakan ekibimiz eliminasyon diyetine deneyin haberinde denk geldi bu sözcüğe. Haberde bu diyeti uygulayarak sindirim sorunlarımızın nedenlerini bulabileceğimizden bahsediliyordu. Ve sözlüğün sayfalarında sıra günlük hayatta sıklıkla kullandığımız kelimelerden bir tanesi inovatif. Kökeni İngilizce, yenileşimci anlamına geliyor. Kelime, dijital dünyanın inovatif sanal eğitim zirvesi için geri sayım başladı haberinde karşıma çıkmıştı. Haberde dünyanın en büyük 3. yükseköğretim zirvesi olan Avrasya Uluslararası Yükseköğretim Zirvesi'nin bu yıl sanal ortamda gerçekleşeceğinden bahsediliyordu. Haber sözlüğünde sıradaki kelimemiz mütemadiyen. Kökeni Arapça, ara vermeden sürekli olarak mütemadi anlamına geliyor. Türk yazar ve diplomat Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun da bir sözünü hatırlayalım burada. Sabahın pembe, beyaz tülleri sıyrıldıkça mütemadiyen berraklaşan fezada çıt yok. Bir diğer anlamını merak ettiğim haftanın son kelimesi intiba. Kökeni Arapça. Bir durum veya olayın duyular yoluyla insan üzerinde bıraktığı etki, izlenim anlamına geliyor. Haber sözlüğünü bu kelimemizle sonlandırdık. Biz yepyeni kelimeler araştırmaya devam ederken siz de kanala abone olabilir ve bizleri RGB Live sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya 5 yeni kelimeyle karşınızdayım. Hoşça kalın.